Değerli dostlarım, hoş geldiniz Nakkaş Gümüş El Sanatlarına. Oy, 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 oy. Kompot. Aleyküm selam, aleyküm selam Mustafa. Aleyküm selam, aleyküm selam ve rahmetullah. Arkadaşlar, kişi özel yapıyoruz mühürlerimizi. Ebced değerine göre hesaplayıp yazıyoruz. Sultanik Mührü Süleyman Davut Aleyhisselam'ın orijinal Mührü Süleyman görmek isteyenlere gösteriyorum. Orijinal bu Hazreti Süleyman'ın İbranice mührüdür. Kişi özel hazırlanır. Ebced değerine göre hesaplanır. Türkiye'nin her yerine kargomuz var. Evet, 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 evet. Arkasında harika bir çalışmamız daha var. Kişi özel hazırlıyoruz. Yapım süremiz aşağı yukarı yapım sürelerimiz 12-13 günü bulur. İnşallah. Kişi özel hazırlıyoruz. Türkiye'nin her yerine kargomuz var. Yayını bol like atın, bol like atın inşallah. Like'ı bol atın inşallah. Beğenin size. Boylamamızı göstereceğiz. Çok harika, dehşet bir çalışma boylama. Çok harika bir çalışmadır. Kişi özel hazırlanıyor. Hazırlama süremiz 15 ile 20 gün arası.
Muazzam. Harika arkadaşlar, bu boylama 123 sayfadır. Kişiye özel hazırlanıyor. Ebced değerine göre hesaplanıyor. Beğeniyi bol yapalım inşallah. Çok muazzam arkadaşlar. Çok harika, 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 harika. Söyleyeyim size. Diyeceksin Ahmet Usta yaparsa yapar. Tabii ki Ahmet Usta yaparsa yapar da safir taşınla özel yazı arkadaşlar, isteyenlere safir taşınla özel çok muazzam bir çalışma. Muazzam, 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 muazzam. Çok muazzam. İçinde orijinal İbranice Hazreti Süleyman mührü. Bilmeyen bilenlere sorsun. Sormak isteyenler özel sorabilir. Kişi özel hazırlıyoruz. Hatta Nakkaş Gümüş El Sanatları Ahmet Usta farkıyla her türlü tasarım ve çizim yapılır. Çok muazzam arkadaşlar. Hani bu çalışmalar emek isteyen çalışma, hazırda yok.
Buyurun.
Videosunu çek bunu, hatta atayım ona.
Şarjım bir.
Yeni çıkardığım ürün arkadaşlar fırından. Yeni çık. Taze fırından, tazecik. Tabii ki arkadaşlar herkes ister ki biz yaparız. Evet, Davut'la Hazreti Süleyman yıldızıdır. Göstereyim istiyorsan yakından da gösterebilirim. Kişi özel hazırlanıyor arkadaşlar. Zenginlik mühürü arkadaşlar. İbranice, Arapça değil. Bilmeyen arkadaşlarımız bilenlere sorsun. Yaparsa Ahmet Usta gerçeğini yapar her zaman. Ahmet Usta markadır. Nakkaş Gümüş El Sanatları demek marka. Arkadaşlar bol like atın, bolca like atın, like. Yayını paylaşalım. Haydi bir 100.000 olalım. Haydi 100.000. Hadi bir 100 izleyicimiz olsun. Haydi bekliyorum YouTube'da. Çok sürpriz bir hediye vereceğim YouTube'da birazdan. Bolca beğeni yapana, bolca yorum yapana sürpriz bir hediye olabilir. Evet, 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 evet. Paylaşalım yayını inşallah. Arkadaşlar bu cennet ve el esmadır. Hayır hatmi. Sahte bu. Sahte mi? Sahte bu. Neyi sahte? Gümüş mü sahte Taha? Neyi sahte olabilir ki? Bu İmam Azam'ın hayrı. Arkadaşlar yüzüktür bu. Kişiye özel yapıyorum. Ben kendim hazırlıyorum. Ebced değerine göre hesaplayıp yazıyorum. Arkadaşımız sahte demiş. Ne sahte oldu? Sahte dayı. Ne dayı sahte olan ne dayı? Ulan şimdi laf konuşacağım, konuşacaksın. Google'a sor bir şey sahte değil. Ben 23 yıldır bu sanatı yapıyorum. 27 yıldır bu sanatı yapıyorum. Hattat ustasıyım. Çıkmışsın sen el yapımı değil, orijinal değil. Ne bu? Bize öğret de biz bilelim.
Yok, daim yapacak. Herife bak ya. Bazı insanlar var ya, gerçekten hani insan akıl fikir ermiyor. Hayırlısı olsun arkadaşlar. Bazı insanlara kendinden fazla değer vermeyeceksin. Cuma her gün, müminin her gün cuması. Sen cumadan cumana Müslüman oluyorsun. Tamam da olabilir, olmayacak bir şey yok arkadaşlar. Ama herkesin bir usta. Ben hattat ustasıyım. Nakkaş ustasıyım. Varıp da ben şu yüzüğü baskıyla şöyle diyor. Yo abi bu baskı. Bu nasıl baskı, bana öğretir misin? Öğret de bileyim. Yok, safran boş iş. Benim de bayramım. Cuma müminin herkesin bayramı da mümin, Müslüman adam her cuma, her gün cumadır onun içindir. Anlatabildim mi? Şöyle diyeyim arkadaşlar, safranla yazı yazmak zor iş. Herkesin yazacağı iş değil. Günümüzde işte safran bulmak kolay değil. Safran pahalıdır. Anlatabildim mi? Hani sıradan bir şey değil. Yani bu safran altında safran ürünü gönderenler Antalya Kumluca. Arkadaşlar safranla çalışmak kolay iş değil. Safran uçuyor. Onu en geç, en babası yarım saatte bitirmen lazım. Yarım saatten aşağı safranla çalışırsan. Aleyküm selam. Nebahat abla nasılsın? İyisin inşallah. Yani safran yazmak kolay değil. Ben safranla çalışamıyorum. Safran çok pahalıdır. Hani söyleyeyim size. Çalış orijinalı. Sağ ol Allah. Hani safranın çalışma sistemi çok zor. Ekstra safran bulmak kolay değil. İyiyim, Allah razı olsun abla. Hani safranla çalışmak her baba yiğitin harcı değil. Ha, piyasada safran diye gezenler safranla alakası yok. Çünkü bir safranla bir yaz bir Yani Antalya Kumluca arkadaşlar. Antalya Kumluca'da yerimiz var. Gelmek isteyen gelebilir her zaman. Türkiye'nin her yerine kargomuz var. Bugüne kadar bizden ürün alıp da ben almadım, ürünüm gelmedi diyen varsa çıksın. Arkadaşlar ben kişi özel yapıyorum. Oğuz. Arkadaşlar oradan takip edin inşallah yayınımızı. Aleyküm selam, aleyküm selam. Herkes takip etsin. Takip etmeye devam edin. Onun için her zaman takip edelim, takipleşelim inşallah. Güzel şeyler yapalım. Çay bardağını nasıl getireceğim yanıma kadar? Çay bardağı kendi kendine gelecek şimdi. <laughs> İnanmıyorum. Ha? Gel. Çok ürün ya. Bunu şimdi göndereceğim ürünler. Hani üründen sıkıntı yok. İstemediğin kadar ürün var bizde. Ürün çok arkadaşlar. İstemediğiniz kadar ürün var. Tabi tabi. Dayı yaşın kaç? Aa, o güzel. 50'yi bulduk dayı. <laughs> Arkadaşlar akşam da canlı yayınlarımız devam etmektedir. Sürekli paylaşın, beğenin, paylaşın, beğenin ki biz sürekli YouTube'da canlı yayınlarımız devam edecek inşallah. Büyük bir kitleye ulaşısıya kadar. Hedef 100 bin. Instagram'da 1,5 milyon. Tabi ilahi bir güçtür. Ondan genç çıkıyor. Yoksa 50'ye dayandık.
Sağ ol Mustafa, sağ ol, Allah razı olsun. Tabii ki varsa gümüş ustası Ahmet Usta var. Başka nakkaşçı yok. Yok arkadaşlar, nakkaş ustası Türkiye'de maalesef yok. Ustalıktan anlayan, ustalık yapmayı bilen çok az nadir var. Vefleri yazmayı, vefin saatlerinle dakikalarını birleştirip yazmayı bilen çok nadir usta var. Arkadaşlar ben bottan mottan anlamam yeğenim. Hani bu işlerden, bot işi bilmem ne işi, bu işler beni aşar. Ben bottan mottan anlamam. Takipçi kasmak, takipçi bir şey etmek bizim işimiz değil. Hani başka yerden ararsan ar. Biz de bot mod anlamayız. Vallahi parlatıcısı bunu lazım oluyor tabii, gümüş parlatıcı biz parlatmıyoruz. Veriyoruz, ustalar yapıyor. Biz ancak yazı mazı işlerine ilgileniyoruz. Tabii tabii, herkesin bir ustalığı var. Herkes bütün işleri biz yapsak o zaman o insanlar ne yiyecek? Olmaz. Gümüş kesen ayrı olacak, parlatıcısı ayrı olacak, kulüpçüsü ayrı, montajcısı ayrı, muhlamacısı ayrı. Her iş kendin yaparsan olmaz. O zaman Rabbana habbana olur, olmaz. Bazı gün arkadaşlara da vermek lazım. Ne dükkanımı göstereyim sana? Ben ofisimdeyim. Hani dükkan ayrı. Çalışma orada seste durabilir misin? Duramazsın. Arkadaşlar gününüz hayır olsun inşallah. Allah'a emanet olun. Görüşürüz. Görüşmek dileğiyle.